Die erste Elegie. Wer, wenn ich schrie,
Kim haykırsam duyardı ki beni meleklerin katından. Hem içlerinden biri bağrına bassaydı bile beni aniden, varlığının kudretinde yok olur giderdim. Zira güzellik ancak katlandığımız korkunçluğun başlangıcından başka bir şey değildir ve hayranızdır ona. Çünkü bizi mahvetmeye tenezzül bile etmez. Korkunçtur her bir melek. Ben de kendimi tutar, yutarım çağrımın çığlığını koyu hıçkırıklarla. Ah, kimden medet umabiliriz ki biz? Meleklerden değil, insanlardan değil. Kurnaz hayvanlar anlar zaten pek de rahat edemediğimizi yorumlanmış dünyada. Belki de bize kalan yamaçta bir ağaçtır. Her gün görelim diye, dünkü sokaktır bize kalan ve şımarık sadakati bir alışkanlığın. Hoşuna gitmişizdir ve kalmıştır bizde. Gitmemiştir. Ah ve gece. Uzay dolu rüzgar yüzümüzü kemirirken, kime kalmaz ki o özlenen, hayal kırıklığına uğratan usulca her bir yüreği bekleyen zorlu gece, daha mı kolaydır sevenlere? Ah, onlar ki birbirini örter sadece kaderleriyle. Bilmiyor musun hala? Fırlat at kollarından boşluğu soluduğumuz mekanlara, belki kuşlar genişleyen havayı hisseder daha derin uçuşlarla. Evet, ilkbaharların ihtiyacı vardı sana. Beklemişti bazı yıldızlar senin tarafından sezilmeyi. Kabarıp gelmişti bir dalga geçmişten ya da geçerken sen açık pencerenin önünden vermişti kendini bir keman. Bütün bunlar görevindi. Ama üstesinden geldin mi? Hala beklentilerle dolu dalgın değil miydin? Sanki her şey sana bir sevgiliyi müjdeler gibi. Nereye koyacaksın ki onu? Değil mi ki görkemli yabancı düşünceler hep gelip gider sana ve geceleri de sık sık sende kalırlar. Özlemini çekersen ama, şarkılar söyle sevenlere, hala yeterince ölümsüzleşmedi o şanlı duyguları, onları adeta kıskandığın o terk edilmişleri daha bir aşk dolu bulurdun vuslata erenlerden. Başla, hep yeni baştan asla erişilemeyen övgüye, düşün. Kalıcıdır kahraman, ölümü bile var olmasının bahanesiydi sadece nihayet doğumu. Ama sevenleri geri alır bitkin tabiat kendi içine, gücü bir büyük aşka daha yetmeyecekmişçesine.
Gaspare Stampa'yı yad ettin mi iyice? Sevgilisini yitiren herhangi bir kızın bu sevenlerin emsalsiz aşkı karşısında hissettiğini onlar gibi olur muyum ki? Bu kadim acılardan nihayet feyz almamız gerekmez mi? Zamanı gelmedi mi? Kendimizi sevgiliden sevgiyle kurtarmanın ve ayakta kalmamızın titreyerek, okun yaysız kalabilmesi gibi fırlayıp giderken fazlasıyla olmak için kendinden, zira kalmak yoktur hiçbir yerde. Sesler, sesler duy ey kalbim, sadece azizlerin duyduğu gibi o muazzam çağrının onları yerden kaldırdığını. Ama onlar, o inanılmazlar, diz çökmeye devam etmiş, aldırmamışlardı. Duymuşlardı böylece. Sanma dayanabileceğini sesine, Tanrı'nın, sanma sakın. Ama esip geleni duy. Sessizlikten çıkıp gelen o fasılasız haberi. Sana genç ölülerden çağlayarak gelir şimdi. Adımını attığın her yerde, Roma ve Napoli'deki kiliselerde usulca konuşmadı mı seninle kaderleri? Ya da bir kitabe görkemle dayatmadı mı kendini sana? Geçenlerde Santa Maria Formosa'daki o levha gibi. Ne mi isterler benden? Usulca vazgeçmemi mağdur görünümümden, ruhlarının saf hareketlerini zaman zaman biraz engelleyen. Elbette tuhaf yeryüzünde yaşamamak artık, daha yeni öğrenilmiş adetleri sürdürmemek, güllere ve vaatlerle dolu başka şeylere, insanların geleceğine dair anlamlar vermemek, ezeli endişeli ellerdeki gibi olmamak artık ve kendi adını bile kırık bir oyuncak gibi bir kenara koymak. Tuhaf, dilekleri bir daha dilememek. Tuhaf, birbiriyle ilişkili her şeyin uzayda böyle kopuk kopuk uçuştuğunu görmek. Ve meşakkatlidir ölü olmak. Ve telafi edileceklerle dolu, öyle ki sonunda yavaş yavaş biraz hissedilir ebediyet. Ama tüm canlıların hatası keskin ayrımlar yapmaktır. Melekler, denir ki çoğu zaman bilmezler canlıların arasında mı ölüler arasında mı gezdiklerini. Ebedi nehir her iki alemde de sürükler bütün çağları ilelebet ve seslerini bastırır ikisinde de. Nihayetinde bize ihtiyaç duymaz artık erken göçüp gidenler.
Kopulur dünyevilikten usulca, annenin memesinden yavaşça kesilir gibi. Ama bizler böyle muazzam sırlara ihtiyaç duyanlar, kederden sık sık mutlu gelişmeler damıtanlar, biz olabilir miydik onlarsız? Boşuna mı bir zamanlar müziğin ilk cesur namelerinin Linos'a yakılan ağıtla o çorak donukluğunu delip geçtiği efsanesi, yarı ilah bir delikanlının ansızın ebediyen terk etmesiyle dehşete düşen yerdeki boşluğun dolması, şimdi bizi büyüten, avutan ve o sağaltan titreşimle. Her melek korkunçtur. Heyhat, yine de şarkılarla seslenirim size. Ruhun adeta ölümcül kuşları, bilerek sizleri, nerede Tovia'nın günleri, en nurlulardan birinin basit bir evin kapısında durduğu o günler, yolculuk için azıcık kılık değiştirmişti de korkunç değildi artık. Delikanlıydı merakla bakınan delikanlının yanında. Şimdi çıksa baş melek, o tehlikeli melek, yıldızların arkasından tek bir adım atsa aşağıya, bu tarafa, yerinden sıçrar çarparak öldürürdü bizi kendi kalbimiz. Kimsiniz siz? Erkenden talihe kavuşanlar. Sizler ki kainatın baş tacısınız. Dağ silsileleri, şafak kırmızısı dorukları tüm yaratılışın, çiçeklenmiş Tanrı'nın polenleri, uzuvları ışığın, geçitleri, merdivenleri, tahtları, varlıktan mekanları, hazdan kalkanları, kargaşaları şahlanmış duyguların ve aniden birer birer aynalar, dışa yansıttığı güzelliği yine kendi yüzünde toplayan. Oysa bizler ne zaman hissetsek buharlaşıp uçarız. Ah, bizler nefes alıp verirken kendimizi tüketiriz. Gözden göze azalır kokumuz. Elbette der biri bize. Evet, kanıma işledin. Bu oda ilkbahar seninle dolu. Beyhude, oda tutamaz bizi. İçinde ve etrafında kaybolur gideriz. Ya onları, güzelleri, ah onları kim alıkoyabilir? Hiç durmadan ifadeler yerleşir yüzlerine ve silinir. Sabah çayırlarındaki çiğ gibi. Seçilir bizimkisi bizde, buğusu gibi sıcak bir yemeğin. Ey tebessüm nereye? Ey hayran bakış! Yeni sıcak kabaran dalgası kalbin, heyhat buyuz işte.
Tadı bizimki gibi mi içine karıştığımız uzayın, melekler sadece kendilerinden taşanı mı toplayıp alır sahiden? Yoksa bazen sanki yanlışlıkla bizden de bir şeyler var mıdır içlerinde? Biz onların hatlarına hamile kadınların yüzündeki müphemlik kadar mı karışırız ancak? Fark etmezler bunu girdabında kendine dönmenin. Nasıl fark etsinler ki? Sevenler, bilebilselerdi, harikulade söyleşirlerdi serinliğinde gecenin. Zira her şey sanki bizi gizler gibi. Bak, ağaçlar var, yaşadığımız evler ayakta hala. Sadece biz geçip gideriz her şeyin yanından hafif bir dokunuş gibi. Ve her şey birlik içinde bizi susmakta. Biraz utançtan belki, biraz da kelimelere dökülemeyen umuttan. Sevenler, sizlere, birbirine yetenlere bizi sorarım. Birbirinizi kavrarsınız. Var mı kanıtınız? Bakın bazen öyle olur ki birbirlerinin farkına varır ellerim ya da yıpranmış yüzüm kendini dinlendirir avuçlarımda. Bu bana bir nebze his verir. Fakat kim cüret etmiş ki sırf bununla olmaya? Sizler ama diğerinin hayranlığında büyüyenler, ta ki o artık dayanamayıp yalvarıncaya dek artık yeter. Sizler birbirinizin elleri altında bağ bozumu gibi bereketlenenler, bazen de yitip gidenler sırf diğeri galebe çaldığı için sizlere bizi sorarım. Bilirim, böyle mutlulukla dokunursunuz birbirinize. Çünkü okşayış kalıcıdır. Çünkü kaybolup gitmez. Sizin ey şefkatliler örttüğünüz yer. Çünkü altında o saf daimiliği hissedersiniz ve ebediyen beklersiniz adeta kucaklayıştan. Fakat üstesinden geldiğinizde ilk bakışların korkusunun ve penceredeki hasretin ve ilk gezintinizin, bir kere dolandığınız bahçede, sevenler, onlar hala siz misiniz? Birbirinizin ağzına uzanıp kadeh gibi değdirdiğinizde dudaklarınızı, meyden meye, ah nasıl da tuhaftır o andan kopması içenin. Şaşırtmamış mıydı sizi Atika stellerindeki ihtiyatlı duruşu insan ellerinin? Aşk ve veda alınmamış mıydı hafifçe omuzlara? Sanki bizimkinden başka bir kumaştan yapılmış gibi.
Hatırlayın o elleri, nasıl da gevşek duruşları. Oysa gövdelerde dipdiri bir kuvvet, o kendine hakim kişiler bilirdi. Biz bu mertebedeyiz. Bize özgü kendimize böyle dokunmak. Tanrılar daha kuvvetle yüklenirken bize. Ama o da tanrıların meselesi. Bulabilseydik keşke biz de saf, ölçülü, ince insani bir şey. Bize ait bir parça bereketli toprak, nehir ile kayalık arasında. Zira aşar kendi kalbimizde bizi, hala onlar gibi ve göremeyiz kalbimizi artık. Ne onu yatıştıran suretlerde, ne de yücelten tanrısal gövdelerde. Sevgiliyi şarkılarda söylemek başkadır. Bir başkadır heyhat, kanın o gizli, suçlu nehir tanrısı. Genç kız ta uzaktan tanır da delikanlısını. Ne bilir delikanlı yalnızlığında, şehvetin efendisi hakkında. O ki kız daha yatıştırmadan delikanlıyı çoğu zamanda sanki yokmuş gibi ah bilinmezliklerle sırılsıklam kaldırırdı tanrısal başını kışkırtarak geceyi sonsuz kargaşaya. Ey kanın Neptünü, ey üç dişli korkunç mızrağı onun, ey karanlık rüzgarı kıvrık deniz kabuğundan göğsünün, dinle, nasıl da çukurlaşıp derinleşir gece. Siz, yıldızlar sizden değil mi? Sevenin sevgilisinin çehresine tutkusu, onun saf yüzüne o içten bakışı, saf yıldızdan değil mi? Sen değilsin heyhat annesi değil, onun kaşlarının yayını böyle beklentiyle geren. Sana değildi onu hisseden kız, sana değildi dudaklarının o cömert ifadeye kıvrılması. Sanır mısın sahiden senin zarif endamın sarstı onu böyle? Sanki sabah yeli gibi salınırsın. Yüreğini yaran sendin gerçi. Ama daha eski korkularını depreştirmişti o derin temas. Çağır onu. Çağırsan da tam koparamazsın karanlık ilişkilerinden. Çağır onu, çağır. Elbette ister, kaçar, gelir. İçi rahatlayarak yerleşir sıcak kalbine senin. Alır ve başlatır kendisini. Ama hiç başlatmış mıdır kendisini? Anne, sen yaptın onu.
Küçücüktü sendin onu başlatan, senin için yeniydi. O yeni gözlerin üzerine eğdin dost dünyayı ve korudun yabancıdan. Ah, nereye gitti onun içinde kabaran kaosun yerini ince endamınla aldığın yıllar. Neler neler sakladın ondan böyle. Gecede tehditkar odayı zararsız kıldın. Sığınaklarla dolu kalbinden onun gece uzamına insani bir uzam kattın. Karanlığa değil, hayır. Yanı başındaki varlığına bıraktın gece lambasını ve adeta muhabbetle ışırdı lamba. Gülümseyerek açılmadığın tek gıcırtı yoktu hiçbir yerde. Sanki çoktan bilirdin koridorun ne zaman rahat duracağını. O da seni dinler ve yatışırdı. Nelere kadirdi şefkatle kalkıp gelişin. Dolabın arkasına çekilirdi pelerine bürünmüş kaderi ve perdenin kıvrımlarına sığardı kolayca yer değiştiren huzursuz geleceği. Ve o, içi ferahlamış yatarken öyle, uyutan göz kapaklarının altında senin hafif endamının tatlılığını katarak uyku öncesine, emin ellerde gibiydi. Ama içinde kim savuşturur, kim engellerdi içinde kabaran dalgalarını köklerinin. Ah, temkin yoktu uyuyanın içinde, uykuda ama rüyalarda, ateşler içinde nasıl da bırakıverirdi kendini. O ki yeniydi, ürkek, nasıl da iç içe geçmişti içinde olan bitenlerin giderek tırmanan sarmaşıklarıyla hemen de grift desenlere dönüşen boğucu bir büyümeye, hayvani avlanan biçimlere nasıl da verirdi kendini. Severdi. Severdi iç dünyasını, içindeki yabanıllığı, içindeki bu vahşi ormanı, sessiz sedasız devrilmişliğinde. Açık yeşil dururdu kalbi. Severdi, terk ederdi, giderdi kendi köklerinin ötesine, muazzam kaynağına, küçük doğumunun çoktan geride bırakıldığı yere. Severek inerdi kadim kana, uçurumlara, korkunçluğun olduğu yere. Dopdolu hala atalarla ve her dehşet bilirdi onu. Göz kırpardı, haberdar gibiydi. Evet, gülümserdi dehşet. Nadiren böyle şefkatle gülümsedin anne.
Nasıl sevmezdi ki? Zira kendisine gülümserdi. Senden önce dehşeti sevdi. Çünkü sen onu içinde taşırken daha tohumunu hafifleten suyun içindeydi dehşet. Bak, biz sevmeyiz çiçekler gibi. Tek bir seneliğine ne zaman sevsek kadim sular yürür kollarımıza bizim. Ey kız! Bu bizim kendi içimizde sevdiğimiz, biricik değil, beklenen değil, öteden beri mayalandı. Tek bir çocuk değil, dağın eteğindeki taşlar gibi özümüzde yatan babalardı. Kuru nehir yatağıydı bir zamanların analarının kapalı ya da açık talihinin altındaki o sessiz sedasız doğaydı. Bu ey kız senden önce de vardı. Ki ya sen kendin, sen ne bilirsin ki? Ayartıp çıkardın kadim çağları içinden sevgilinin. Ne duygular kabarıp geldi göçüp gitmişlerden. Ne kadınlar nefret etti senden o zaman. Hangi karanlık adamları dirilttin damarlarında delikanlının? Ölü çocuklar gelmek istedi sana. Ah, yavaş yavaş. İyi bir şey yap onun için. Sağlam bir iş. Götür onu bahçenin kenarına, ağır bas gecelerine. Onu zapt et.